Ki her ameliyatın olduğu gibi e, vajina bölgesindeki yapılan ameliyatlarda kendine ait riskleri bulunmaktadır. Ama bunları diğer ameliyatlarla ilgili kıyasladığımız zaman bu oranlar çok çok daha küçüktür. E, vajina bölgesinde yapılan estetik ameliyatlar sıklıkla lokal anestezi altında yapılabilmektedir. Bazen tercihen sedasyon dediğimiz anestezi, bazen de epidural anestezi ile gerçekleştirilebilmektedir. E, küçük müdahaleler grubunda olduğu için ameliyathane şartlarında tercihen yapılmakta, ancak hastanın hani hastanede yatmasına gerek olmamaktadır. Hasta aynı gün taburcu olabilmektedir. Operasyon süresi küçük dudaklarla ilgili ameliyatlarda yaklaşık kırk beş dakika bir saat sürerken e, vajen daraltma operasyonlarında bir bir buçuk saat sürebilmektedir. Bazen liposuction, lipofilling yaptığımız durumlarda ise ameliyat yine ortalama bir saat civarında sürmektedir, sonlanmaktadır. Vajina bölgesindeki ameliyatlardan sonra hasta aynı gün evine gider. Evine gittikten sonra hastanın e, o bölgesiyle ilgili temizliğe oldukça dikkat etmesi gerekmektedir. Tuvalet ihtiyaçlarından sonra e, hasta vajen bölgesini suyla, ılık veya tercihen soğuk suyla temiz tutup yıkayabilir. E, dikişlerimiz kendiliğinden eriyen dikişlerdir. Dolayısıyla bir dikiş alma e, işlemi gerekmez. Hastanın bundan sonra e, ameliyat e, sürecinde dikkat etmesi gereken şeylerden bir tanesi özellikle ilk gün istirahat etmesidir. İlk günden sonra gündelik aktivitelerine geri dönebilecektir.